Merhaba arkadaşlar. Kur'an öğrenimiyle alakalı yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü konumuz cezimli okuyuş arkadaşlar. Cezim, harfin üzerine konulan yuvarlak küçük bir işaret arkadaşlar. Bir önceki harfi üzerinde bulunan harfe bağlıyor. Yani cezim işaretinin üzerinde bulunan harfe bağlıyor. Bunu pratik olarak hemen şu tabloda görüyoruz arkadaşlar. Bakınız, elif harfinin üstünü var E, B harfinin cezimi var. Sadece elifin yanına B K harfini koyup ikisini birbirine bağlıyoruz. Eb şeklinde okuyoruz. Elif harfinin esresi var İ, yine B harfinin cezimi var. İ'nin yanına sadece B koyuyoruz. Başka bir sesli harf koymuyoruz ve ikisini birbirine tutturuyoruz. İb şeklinde okunuyor. Burada elif harfinin ötresi var Ü, B harfinin cezimi var. Ü'yü B'ye tutturuyoruz. Üb şeklinde okunuyor. Burada elif harfinin üstünü var E, Z harfinin cezimi var. Elif'i Z'ye tutturuyoruz. Yani elifin yanına, E'nin yanına Z koyuyoruz. Türkçedeki karşılığı ez şeklinde okunuyor. Elif'in esresi var İ, Z'nin cezimi var. İ'nin yanına Z koyuyoruz, tutturuyoruz. İz şeklinde okuyor, okunuyor. Elif'in ötresi var Ü, Z'nin cezimi var. Ü'yü Z'ye tutturuyoruz. Üz şeklinde okunuyor. B harfinin üstünü var B. Hemen Nun harfinin cezimi var. B'yi Nun'a, N'ye tutturuyoruz yani. Ben şeklinde okunuyor. B'nin esresi var B. Nun'un cezimi var. B'yi N'ye tutturuyoruz arkadaşlar. Bin şeklinde okunuyor. Burada B'nin ötresi var B. Nun harfinin cezimi var. B'yü N'ye tutturuyoruz. Bün şeklinde okunuyor. Arkadaşlar şunu bilmeniz gerekir. Harflerin sadece isimlerinin başındaki harfler bizi ilgilendiriyor. Yani şunu demek istiyorum. Şurada Nun harfinin sadece başındaki N bizi ilgilendiriyor. Z harfinin başındaki Z, Elif'in başındaki E, B harfinin başındaki B okuyuşta bizi ilgilendiriyor. Diğerleri harflerin isimleri arkadaşlar. Tablomuza geçiyoruz ve bütün harfleri elifle beraber cezimli bir şekilde okuyoruz arkadaşlar. Sizin de benimle beraber okumanızı özellikle tavsiye ediyorum.
Eb, ib, üb, et, it, üt, eth, ith, üs, ec, ic, üc, eh, ih, üh, eh, ih, üh, ed, id, üd, ez, iz, üz, er, ir, ür, ez, iz, üz, es, is, üs, eş, iş, üş, es, is, üs, eld, id, üd, et, it, üt, ez, iz, üz, e', i', ü', er, ig, üğ, ef, if, üf, ek, ik, ük, ek, ik, ük, el, il, ül, em, im, üm, en, in, ün, ev, iv, üv, eh, ih, üh, ey, i, ü. Cezimli okuyuşu da bu şekilde bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.